Çıplaklığı sergilemek ve teşhircilik. Gelin bu problemi tesettürden bağımsız değerlendirelim. Medenileşmemiş toplumlarda giyinme kültürü yaygın değildi. Toplumların gelişmesiyle birlikte örtünmek insani kurallardan biri haline geldi. İnsanlar medenileştikçe örtündü. Cahiliye döneminde cariyeler çıplakken soylular örtünüyordu. Köle ve cariyelerdeki açık saçıklık kolay ulaşılabilir olduğu, kendi bedeni hakkında bile söz sahibi olmadığı anlamına geliyordu. Bugün giyinmek gericilik, çıplaklıksa medeniyet zannediliyor. İnsanlar eğer bedenini açtıkça özgürleşiyorsa bedenindeki bazı bölgeleri kapatanların kapatmaktaki amacı ne? Sokakta tamamen çıplak gezmeyi sınırlandıran şey ne? Fıtrat veya utanma duygusu diyemezsiniz çünkü o zaman tesettürün fıtri olduğunu kabul etmiş olursunuz. Kadının mahremiyet alanı dokunsallık üzerinedir. Erkeğin ise görme ile ilgilidir. İlk tesettür ayetinin erkeğin bakışları hakkında olmasının nedeni budur. Kadının mahremiyet sınırını geçmeye çalışmak bir tacizdir. Aynı şekilde açık saçıklık da erkeğin alanına müdahale etmektir ve bu büyük bir haktır. Bedeni göstermekteki amaç güzel ve etkileyici olmaktır. Bunu yaparken karşı tarafın etkilenmemesini, hatta bakmamasını beklemek şizofrenik bir istek. Amaç bu olmasa bile karşı konulmaz derecede tahrik edici giyinip tahrik olunmasına tepki göstermek mantıklı değil. Sokaklar insanların ortak kullandığı yerlerdir. Çıplak gezilecek yerler değil. Çıplaklık özgürlük veya medeniyet değildir. Teşhircilik insani kurallara ve toplum ahlakına aykırıdır. Bu sadece kadın bedeniyle ilgili bir mesele değil. Bakışlarını koruyamayan erkekler problemin büyük bir kısmını oluşturuyor. Sorunun çözümü net. Kadın açılmazsa erkek bakmayacak, erkek bakmazsa kadın açılmayacak.